EMKEL var. Sitem dolu bir mesajla gelen hisselerden biri.
<laughs> Arkadaşlar sistem yok, sistem yok.
<chuckles>
Gerçekten hani bizim öyle bir hisse ayırmak gibi bir durumumuz yok. Yani hangi soru gelirse dilimiz döndüğünce cevap vermeye çalışıyoruz vaktimiz yettiğince. Şimdi Enkel'de biraz volatil bir hareket var. Yani taban oluşturma çabası var burada da. Bu taban oluşumunu ne zaman tamamlar? 16 seviyesi üzerinde haftalık kapanış görebilirsek Emkel'de bu taban oluşumu tamamlandı. Yola devam ediyor diyeceğiz. Burada çünkü çok net bir ters omuz baş omuz var haftalık görüntüde. Bunun boyun çizgisi de 16.50 civarı. Dolayısıyla 16.50 üzerinde kapanışlar görürsek Emkel'de yola devam diyeceğiz. Onu demeden önce biraz daha sanki aşağıda 13.50, yukarıda 16.50 bu volatil seyir devam eder. Ben kısa vadede burada 200 günlük ortalamaya stop koyarım 13.50 seviyesine. 13.50 seviyesi kırılmadığı sürece pozisyonumu korurum. 13.50 seviyesi altında biraz pozisyon azaltma yönünde stratejiyle takip ediyor olurum.